Öncelikle şunu söyleyeyim kardeşim. Tabii ki Cumhur İttifakı diyeceğiz. Altılı Masalı dediğimiz kişiler ilk günden zaten adaylarını açıklayınca birbirlerini yediler. Bunlara biz ülkeyi nasıl emanet edelim? Öncelikle bunu belirteyim. Bunlar birbirlerini yerken biz ne yapacağız halk olarak? Ben bunu da düşünüyorum bir genç olarak. Ben ticaretle uğraşıyorum. Pazarcıyım. Ben reisin döneminde ticarete başladım. İlk oyum da zaten reise nasip oldu. Kendisinin dediği gibi ilk kez, son kez oy istiyorum dedi. Son oyum da reise nasip olacak. İlerleyen zamanda tabii ki reisimiz emekli olacak bu seçimden sonra. Kendi açıkladı zaten bunu. Ondan sonra bakarız aday adayların içerisinde kim var, onu destekleriz tabii ki ama şu anki önceliğimiz tabii ki Cumhur İttifakı diyoruz. Altılı masaya gelince İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, bilmiyorum artık neler istediyse anlaşamadıklarından dolayı birbirlerini yediler. Masadan kalkıp gitti. Ne yaptığı belirsiz kişilere ben nasıl oyumu vereyim? Ben düşünüyorum. Geleceğimi düşünüyorum. Geleceğimden önce çocuğumu düşünüyorum. Çocuğumun geleceğini düşünüyorum. İnşallah reisimiz tekrardan Cumhurbaşkanı olacak. Zaten <clears throat> sizler anket yapıyorsunuz. İlla ki 1000 kişiye, 2000 kişiye sorsanız bile ankette yüzdelik kısmı reisimizden yana olacağını da düşünüyorum. Z kuşağı dediği adlandırdıkları kesimlerden çok oy bekliyorlar. Ama ben de Z kuşağı olarak adlandırıyorum ona bakarlarsan, onların dedikleri düşünceye göre. Benim düşüncem bu şekil.